İnsanlar kördür, hakikati görmezler. Kulakları sağırdır, hakikati işitmezler. Hakikat, hakkın sözüdür. İnsanlar kendi menfaatleri için bunu asla kabul etmezler. Vezirim, Kündüren'in sözünden çıkmayın. Adaleti elden bırakmayın. Yoksulu giydirin, açı doyurun. Bu size vasiyetimdir.
Beyimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Şirvanşah, şu Afşin meselesinin aslı nedir? Senin ona bizden daha yakın olduğunu biliriz.
Sultanım, Afşin Bey'in durumu nefsi müdafadır. Yerde başsız gövdesiyle yatan Kutlu sizin kardeşiniz olsa, eli kanlı kılıcıyla karşınızda duran sarhoş Gümüştekin'e siz ne yapardınız? Vakta ki o işlemiş olduğu bu suçla yargılanacak olsa, Allah Teala'nın hükmüne göre cezası kısastan başka ne ola sultanım?
O gene de bir isyancı olarak devlet işlerinden uzak tutulmalı sultanım.
Haksız olan beydir diye, haklı olan adaletsizliğe mi uğratılsın ey hacip? Afşin nerededir bilir misin?
2 hafta evvel Ulak geldi. Niksar Kalesi'ni kuşattığını işittik sultanım.
Zira bu savaşta herkese ihtiyacımız var. Her yere haber salın. Derhal emrimi duyan tüm birlikleriyle yanıma gelsin.
Ya Rab, seni kendime vekil ediyor, azametin karşısında.